Hayatın gerçek yüzü. Gün gelir öyle bir tokat yersin ki İçine işler acısı. Canın yanar. Dindiremezsin içindeki sızıyı. Dönülen sırtların ardından öylece bakakalırsın. Yediremezsin kendine. Acı acı güler. Ağlayamazsın bile. Soramazsın hiçbir şey. En çok içlendiğinde, zor zamanında unutamayacağın yediğin o tokattır. Kendine sorarsın. Niye böyle? Yüreğin seslenir sana. Sen hep benim yüzümden kaybettin. Yine acı acı gülersin. Avuçlarına iki damla yaş düşer. Kaybetmek değil. Yediğin vurgun canını yakar. Çaresiz kabullenirsin. Yüreğin sana der ki sabret. Sıra onlara da gelecek elbet. Dönülen sırtların ardından şaşkın bakakalırsın öylece. Yediğin tokat canını öyle bir yakar ki işte hayatın gerçek yüzünü o zaman anlarsın. Sığınırsın Rabbine. Sığınırsın. Şiir Gamze Yağmur Başak. Yorum Sernil Destina.